Tabii soru çok yönlü. Hizmetimizin iç dünyasını ve dış dünya ile alakalı yönleri de var. Alakadar ediyor. Ben olabildiğince hüsnü zan içerisinde ve temel prensiplerimize bağlı kalarak bazı şeyler söylemek isterim. Bunlardan birincisi, düşman bizi 12-0 mağlup etti, ezdi bizi ve eze eze de devam ediyorlar cümlesi üstünde. Fihi nazar bu. Gerçekten böyle mi? Zahiren baktığımız zaman öyle görünüyor. Kısmen öyle görünüyor. Ama hakikatte öyle mi? Bunu gelecek yakın tarih ve uzak tarihler gösterecek. Çünkü galibiyet, mağlubiyet kuvvet noktasında olmaktan daha ziyade hak sıfatlarda, hak vasıflarda olarak ele alacak olursak, hak sıfatlar ve hak vasıflarla muttasıf olma belli bir nispette %70, 80, 90 bakış açısına göre değişebilir. O bizde bulunuyor. Ama kuvvet noktası da bizi ezmiş gibi görünenlerde bulunuyor. Kuvvet mi galiptir, hak mı galiptir? Üstad Hazretleri bu hususu sözlerin arkasındaki lemaatta el hakku ya'lu ve la yula aleyh hadis-i şerifini izah ettiği yerde, ki bu hadis-i şerifin izahı kısmen 13. lemadaki işaretlerde, kısmen de nurun ilk kapısında vardır. Üç yeri yan yana getirerek okuyabilirseniz muhteva daha da genişleyecek. Onun için hak daima galiptir. Hakka galebe çalınmaz. Hadis-i şerifiyle yaklaşacak olursak, biz öyle 12-0 mağlup olduk, ezildik filan. Bu yönüyle baktığımız zaman öyle zahirden göründüğü gibi olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Ama zahir nazarda baktığınız zaman öyle bütün müesseseler kapatılmış, bütün arkadaşlar atılmış veya hapse veya gaybubette veya hicret etmişler. Yani öyle bir dağılma görünüyor. Ama bu bir gerçekten mağlubiyet midir? Zahir nazarda baktığımız zaman Uhud'un sonundaki gibi bir mağlubiyettir gerçekten. Ama mesela Bedir'de Efendimiz Aleyhisselam tarafı, yani sahabe-i kiram düşmanlardan 70 küsur kişiyi öldürdü. <coughs> Uhud'da da 70 küsur tane sahabe-i kiramdan şehit olanlar var. Başta Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza olarak.
Şimdi Bedir'de 70 diğer taraftan, Uhud'da 70 Efendimiz Aleyhisselam tarafından. Öyle anlaşılıyor ki bu dünya bir gün sana bir gün bana yani. Onun için biz mağlup olduk, dağıldıktan daha ziyade. Üstad Necip Fazıl'ın bir cümlesi vardı. Biz alttayız ama yukarıya doğru çıkmada alttayız. Onlar yukarıda ama bunu batı için söylüyor o. Onlar da aşağıya doğru inmede yukarıda tabirini kullanıyor. Biz de bunu aynen günümüzün şartlarına darbedebiliriz. Onlar aşağıya doğru inmede yukarıda ve ama biz de yukarıya doğru çıkmada aşağıdayız diyebiliriz. Tabii mağlubiyete sebebiyet verenler burada irdeleniyor. Sanki mağlubiyete sadece bu icradaki abiler, takımın başındakiler sebebiyet vermiş gibi. Olabilir. Yani bu nazarla baktığımız zaman olabilir. Ama bilemiyoruz. Yani belki benim günahlarımdan dolayı olmuştur. Belki bu soruyu soran arkadaşımızın başka günahları vardır, ondan olmuştur. Böyle karşı tarafları birilerini suçlayıcı olmaktan daha ziyade genelde kendi suçlarımızı veya bir nefis muhasebemizi yaparak böyle mesele üstünde durmak daha yerinde, daha isabetli olacaktır. Eğer biz baştakileri suçlarsak, onlar da nefis müdafasına girerlerse, hele bir de bu baştakilerin de başında olan hocamızı da kale almadan, sanki o bunları görmüyor, o bunları bilmiyor, sanki bu mevzuda onun bir fikri yok, o da işin ucunu salmış, hadiseler dek kendi başına gidiyor gibi değerlendirip de hele Hoca Efendi'nin de durumunu kale almadan bu sözleri söylersek biraz bu Hoca Efendi'ye de karşı bir söz söyleme olur ki bu doğru olmaz. Hoca Efendi'nin aklı başında, şuuru yerinde, ne yaptığını bilerek hareket ettiğini düşünüyorum. Şu ana kadar hep onu öyle gördük. İlkesi var, prensibi var. Belki şu anda konuşmuyor, konuşacağı anı bekliyor olabilir. Onun için Hoca Efendi'yi de rahatsız edebilecek veya daha açık bir ifadesiyle Hoca Efendi'yi de yıpratabilecek böyle sözlerden kaçınmanın lüzumlu, çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü Hoca Efendi'nin de otoritesi sarsılırsa bu otorite sarsılmalarında kaoslar meydana gelir. Kaoslarda da nizam, intizam tamamen, otorite boşluklarında nizam tamamen bozulur. O zaman daha sonraki aklı başında insanlar bile otursalar, düşünseler, konuşsalar da <clears throat> bu mevzuda isabetli fikirler beyan edemez. Etseler bile tatbik edecek kimseler kalmaz. Onun için bu mevzularda biraz daha hakperest olmanın lüzumuna inanıyorum. Biz icrada olmayan insanlar olarak böyle düşünmeliyiz. Ama kardeşimizin ifade ettiği gibi gerçekten icrada karar verme merciinde olanlar da yahu bunlar bizim yüzümüzden mi oldu diyerek kendileri bir nefis muhasebesi yapmalılar. Elbette yapmalılar. Çünkü İslamiyet'te üstadın da ısrarla vurguladığı temel bir prensip var. Hasenat cemaata, mağlubiyetler ve seyyiatlar baştaki kumandana verilir. Öyleyse bu takım oyununda baştaki dediğimiz kimseler 12 kişi, 11 kişi, kaç kişi ise yani eğer bir seyyiat olduysa, kısmi bir sarsıntı olduysa ya bizim yüzümüzden oldu demeli onlar. Biz dememeliyiz. Temel prensip olarak. Onlar kendileri demeli ve kendilerine bir çeki düzen vermeli. Kardeşimizin de ifade ettiği gibi seyircilere suçu atmamalıdır. Ve siz az dua ettiniz ondan oldu dememelidir. Siz sabredin daha zamanı var dememelidir. Elbette ki bizzat sahada koşturan kimseler, liderlik seviyesinde koşturan kimseler ciddi ama ciddi bir nefis muhasebesi yapmalı. Sonra ister devam etsin, isterse devam etmesin ve hisabuhum alallah. Onların hesabı, kitabı tamamen Allah'a ait olacaktır. Hem bu dünyada hem de ahirette. Yalnız bir inceliğe temas etmek isterim ki, mağlubiyet ara ara olabilir. Üstad Hazretlerinin de kendine göre mağlup olduğu zamanlar olmuş. Kendisi ifade etmiş bunları. Hazreti Nuh da enni mağlup demiş. Mağlup olduğunu ilan etmiş. Pek çok peygamber uzun peygamberlik süresinde yer yer mağlubiyetlerini ilan etmişlerdir. Ama mağlup olduktan sonra böyle fertlerin birbirlerini suçlamasından daha ziyade yani bir nefis muhasebesi yapılabilir gerçekten. Bunların takdiri Hoca Efendi'ye aittir. Kimleri oraya koyacak, koymayacak. Ama şuna vurgu yapmak istiyorum ısrarla. Mağlubiyetten sonra <coughs> cemaatin fertlerinin birbirlerini suçlayıcı olması, bela ve musibet bir iken, iki iken, 5, 10 belki daha fazla olmasına sebebiyet verir. Uhud dönüşündeki Uhud'daki hezimet oldukça büyüktür. Efendimizin mübarek dişleri kırılmış ve kan akmış. İşte 70 kadar önemli, başta Hazreti Hamza Seyyid-i Şüheda olarak şehit olmuş.
Ve bunu işari olarak Kur'an-ı Kerim söyler. O kadar dehşetli bir gün idi ki Hazreti Osman harp meydanından ayrıldı. Medine yolunu tuttu. Daha pek çok sahabi Medine'ye doğru şeddi rihal eyledi. Bir de Okçular Tepesi'ndeki emir alanlar da dinlemedi ve onlar da mağlubiyete sebebiyet verdi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'a giderken şöyle, Uhud'dan dönerken şöyle buyurdu. Racana min cihadil asgar ila cihadil ekber. Biz şu anda küçük cihattan dönüyoruz. Aslında Uhud büyük cihattı. Ama nefse emmare ile olan cihada karşı orası küçük cihattır. Büyük cihada dönüyoruz dedi. Sahabi büyük cihat nedir diye sorunca en büyük düşmanımız olan nefse emmaremize karşı olan cihattır buyurdu. Bundan öte şunu söyleyecektim. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Lev, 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 lev demeyin. Lev, lev diyen cemaat tarihte, insanlık tarihinde helak oldu buyurdu. Bu şu demektir. Keşke o öyle yapmasaydı da ben de böyle yapmasaydım da, keşke filan şöyle demeseydi de ben de böyle demeseydim de, özellikle geçmişin menfi manada kritiği, fertlerin birbirlerini suçlayarak şiddetli kritiklerine geçmişe dönük lev lev demeyin, tarihte böyle diyenler helak oldu buyurdular. Şimdi bu hadiseler karşısında yani bu icradaki arkadaşlarımızı bir hesaba çekelim. Ama hesaba nasıl çekeceğiz? Hangi ölçüleri ortaya koyacağız? Bunları hangi kriterlerle yapacağız? Bu işin hakemi kim olacak? Bunlara baktığımız zaman biz sadece kendi kendimize isabetli de olsa konuşmuş olacağız ama diğer taraftan yaralar biraz daha büyüyecek ve sonuç itibariyle aramızdaki vuruşmalar, aramızdaki kırgınlıklar ve küskünlükler Allah'ın inayetini kesecek, rahmetinin kesilmesine sebebiyet verecek iç dünyada korkunç hadiseler olacaktır. O zaman böyle bir muhasebe yapalım diyerek kazanacaklarımız mı? Çünkü cemaatimizin fertleri henüz daha olgun, o ufukta olgun. Yani her söylediğiniz sözde hakperestlik varsa, ha doğruymuş canım, hakperestlik olarak tamam ben bu suçu kabul edeyim diyebilecek noktada değiliz. Zaten bu musibet ve belaların da başımıza gelmesinin bundan olduğunu tahmin ediyorum. Ama son cümle olarak çok önemli bir vurgu yapacağım. Asr-ı saadette hatalarıyla mağlubiyetlere sebebiyet verenlerin pek çoğu Efendimiz Aleyhisselam'dan önce vefat etmiştir.
Bazı harplerde şehit olmuş kalmışlardır veya ölmüşlerdir veya bunlar mürtetlerin saflarına geçmişlerdir. Bununla şunu söylemek istiyorum ki, ezberleyin, bütün kardeşlerimiz bu prensibi ezberlesinler. Cemaat veya cemaatin vücudu kendi vücut cinsinden olmayan şeyleri refüze eder. Vücut sağlamsa eğer, vücut kendi cinsinden olmayan şeyleri zamanla dışarıya atar. Ama eğer bunlar galebe çalar da vücut onlara mağlup olursa vücut da biter. Eğer Cenab-ı Hak bu cemaatla, bu hizmetle bu davayı bayraklaştırmayı murat ediyorsa, onu bilmiyoruz. Öyle olduğuna inanıyoruz. İnanmak istiyoruz veya ve Cenab-ı Hak bu cemaatla bu işi götürmek istiyorsa, cemaatin bünyesinde ister abi, isterse 12 takım, 12 kişiden birisi, isterse altyapıdan birisi, kim olursa olsun. Allah onları mutlaka bu vücudun dışına bugün olmasa bile yarın atacaktır. Hiç kimse garanti altında değildir. Hiç kimse tezkiye edilmemiştir. Fire sadece peygamberlerde olmaz. Peygamberdir, sonra irtidat etti. Peygamberlikten vazgeçti. Böyle bir şey olmaz. Ama peygamberlerin dışında sahabe, havari dahil olmak üzere onlarda fire vardır. Ve abi, icrada abi, büyük abi, biz sadece onlara dua ederiz. Eğer bu felaketler onların yüzünden geldi ise ya Hazreti Osman'ı Allah affettiği gibi bir ayet gelecek. Bir ayet gelmiyor artık. Hazreti Osman'ın bağışlanmasıyla alakalı ayet geldi. Sahabi ona çok hücum etti yani. Ama eğer yoksa bunları Allah refüze eder ve yine hizmet devam eder. Onun için bu kadar abilere çok çullanmanın da hizmetimizin temel ölçüleri açısından ve bugünkü Türkiye ve dünya şartları içerisinde çok isabetli olduğunu görmüyorum. Keşke onlar da böyle, hani Türkiye bile akil danışmanlar meydana getirdi. Hizmetin içinde akil danışmanlar deyip tecrübesi olan, ilmi olan, sözü olan arkadaşlarla bir araya gelseler ve bunları kendileri teşhis ve tedavi ölçüleri içerisinde görüşseler, ben ayrı konuşuyorum, o ayrı konuşuyor. Öteki icradaki kendini müdafaa ediyor. Böyle bir atmosfer bize bu hizmete fayda sağlamayacaktır. Yani biz henüz daha hakperest, olgun Müslümanlar olmadığımızdan bunlara dayanamayacağız ve şeytanın daha çok vuracağını düşünüyorum.
Bunu da söylemeliyim herhalde. Her cemaatin içinde belli bir nispette ajan da vardır. Asr-ı Saadet cemaatinin içinde ajanlar olur da günümüzde olmaz mı? O günkü ajanlara münafık diyelim. <clears throat> Mescid-i Nebevi'de sahabenin içindekilerinin üçte biri münafıktı o zaman. Efendimiz Uhud'a giderken yolda 300 küsur tanesi ayrıldı. 1000 kişiyle çıktı. 700 kişi insan ancak Uhud'a gidebildi. Üçte bir münafık. Ve şu hadis-i şerifi buraya ilave etmeliyim. Şu anda münafıklar içinizde saklanma lüzumu hissediyorlar. Ama ümmetimin üzerine bir zaman gelecek. Gerçek müminler münafıkların içinde gizlenme lüzumu hissedecekler. Eğer bu bugünkü münafıklarla beraber içimizdeki münafıkları da ajanları da ifade ediyorsa bunlar konuşacak, suret haktan görünecek, birbirimizle çatıştırmaya çalışacak. Bütün bunlara karşı vakur olmak, temel prensiplerimize bağlı olarak yaşamak her zaman bizim geleceğimiz açısından daha isabetli olacağını düşünüyorum. Bir cümle daha söyleyeceğim. Tabanda hizmet yapan, ihlasla, samimiyetle hizmet yapan bütün kardeşlerimiz bilmeli ki bizler şahıslara bağlı değiliz. Şahıslar öldükte insanlar boşlukta kalırlar. Bu Osman Gazi Han Hazretleri vefat edeceği zaman bir çadırda yatıyor, kaba bir döşekte, az sonra ölecek. Onun komutanlarından <clears throat> Sungur geliyor akarsuyun kenarında, çadırın alt tarafında taşın üstüne oturmuş hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Öyle ağlıyor ki suyun sesini bastıracak kadar ağlıyor. Rahman geliyor, diyor ki Sungur niye ağlıyorsun? Osman Gazi'miz, hanımız vefat edecek, ondan mı ağlıyorsun? Yok diyor kardeşim. <clears throat> Git başımdan diyor. Ben ondan ağlamıyorum. Osman Gazi'miz ölecek diye mi ağlıyorsun? Biz şahıslara bağlı değiliz. Şahıslar öldükte fertler boşlukta kalır. Şahıslara bağlı ise biz davaya, o büyük davanın prensiplerine bağlıyız. Gürlemelisin diyor. O da git kardeşim başımdan, ben ondan ağlamıyorum diyor. Benim ağladığım nokta şu. Vallahi ben Osman Gazi'mi hiç böyle kaba bir yatakta yatarken görmedim. Böyle hep harp meydanlarında, ağaç altında, toprakta, hep cihatta, gazada gördüm. Şu anda ölürken kaba bir yatakta yattığını görmek zoruma gitti de ben ondan ağlıyorum. Yoksa senin dediklerin doğru diyor. Onun için abiler yanlış yapabilir. Büyük abiler yanlış yapabilir ve Biz hiçbirimiz tezkiye edilmiş değiliz. Biz onlarla vuruşarak hesap ve onları hesaba çekme gibi bir noktaya girmekten daha ziyade prensiplerimizi iyi bellemeliyiz. Özellikle hizmet rehberinde geçen ve yoldaki işaretler, Hoca Efendi'nin o kitaplarından ve Kur'an'dan iktibasen yazdığı temel ölçüleri çok iyi bilmeliyiz. <coughs> Onları yoldaki işaretler, o kedi gözü olan taşlar gibi karanlıklarda aydınlatacak, yolumuzu bulduracak işaretler gibi yolumuza ihlas-ı ethem içerisinde samimiyetle devam etmeliyiz. Evet, benim genel çerçeve içerisinde hem temel prensiplerimize bağlı, Kur'ani ölçülere bağlı olarak hem de şahsi fikirlerim olarak bu manzara karşısında böyle yapılması, böyle edilmesi lazım. O arkadaşlarımızın hatası yok mu? Bir saysam onların hatası 100 tane ise benimki 1000 tane çıkar. Yani onların da hatası var. Elbette var. Bizim de var. Ama ne yapalım? Onları hesaba çeksek bu işin altından kalkabilir miyiz? Ne olur? Ajanların da devreye girmesiyle böyle bir gürültü çıkartmaktan daha ziyade onlara da dua ederek Allah'ım istikametten ayırma, yanlış yaptırma diyerek, ben Arap dünyasında çok kaldım. <coughs> Orada cumalarda, hutbelerde kendi devlet başkanlarının da ismini söyleyerek onlar Ya Rabbi yanlış karar aldırma, bize zarar verme, o bize zararlı olacak kararlar almasın, istikametten ayırma diye kendi idarecilerine dua ettiklerini gördüm. Biz de öyle yapabiliriz diye düşünüyorum.